Hallo zusammen. Bugünkü konumuz Personalpronomen, kişi zamirleri. Fakat yalın olanlar değil, bu sefer i halindeki kişi zamirlerini öğreneceğiz. Peki nerede kullanıyoruz bunları? Ne işimize yarıyor? Yine çıkış noktamız fiiller ya da bazen de edatlar oluyor. Eğer o fiilimiz bir akusatif nesne istiyorsa bu nesnenin yerine i halindeki kişi zamirini kullanabiliriz. Sağlama sorumuz akusatifte hatırlayalım neydi? Wen kimi ya da was neyi. Çıkış noktamız fiiller dedik. Birkaç tane örnek fiilimiz var. Putzen, nerven, finden, suchen, machen, vergessen gibi fiiller akusatif nesne istiyor. Ee, bu nesneler yerine de i halindeki yani akusatif kişi zamirlerini kullanabilirsiniz. Tablomuza ve de örnek cümlelere geçelim. Yalın haldeki kişi zamirlerimizi öğrenmiştik. Şimdi de akusatif zamirlerini öğreniyoruz. Ich, ben, mich bu sefer ne oluyor? Beni oluyor. Wen, kimi, mich, beni. Er ruft mich an, o beni arıyor. Du için bu sefer i halinde dich kullanıyoruz. Seni. Ich verstehe, ben anlıyorum. Wen, kimi, dich, seni. Er için ih'ni kullanıyoruz. Onu. Anna kennt ihn gut. Anna onu iyi tanıyor. Dişiler aynı kalıyor. Sie olarak kullanıyoruz. Wir haben sie eingeladen. Onu davet ettik. Es'ler de yine aynı kalıyor. Ich höre es nicht. Onu duymuyorum. Burada dikkat etmemiz gereken er, sie, es'ler sadece insanlar için değil, der, die, das artikelli isimler için de kullanılıyor. Dolayısıyla bunların i hali de ihn, sie, es oluyor. Gelelim çoğul kişi zamirlerine. Wir, biz. Bu sefer i hali uns oluyor. Bizi. Kannst du uns finden? Bizi bulabilir misin? Ihr, sizler. Euch, sizi. Der Lehrer sieht euch. Öğretmen sizi görüyor. Diğer sie'ler aynı kalıyor. Martin sucht sie. Martin onları arıyor. Ich informiere sie sofort. Sizi hemen bilgilendireceğim. Akusatif e, zamir tablomuzu mutlaka defterimize geçirelim. Her an altımızda bulunması gerekiyor. E, dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Tschüss.